Film önerileri serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere harika bir western filminden bahsedeceğim. Bugünkü sinemanın gelmiş olduğu noktada western filmlerine pek de yer yok. Uzun zamandır kaliteli bir western filmi izleyemedik diyenlerdensen bu video tam sana göre. üç on Yuma Treni denildiği zaman akla ilk gelen versiyonu bin dokuz yüz elli yedi yılında yapılan film. Ancak bu videomuzun konusu o değil. iki bin yedi yılında vizyona giren Russell Crowe ve Christian Bale gibi oyuncuların yer aldığı, yönetmenliğini James Mangold'un yaptığı film. üç on Yuma Treni filminin konusundan birazcık bahsedelim. Basit bir çiftçi olan Dan'in arazisinin bir kısmı yakılır. Dan Evans karakterine hayat veren isim Christian Bale. Dan bir savaş gazisi ve bir ayağında aksaklık var. Çiftçilik işinde de su sorunu gibi olaylardan dolayı başarılı değil. Ailesini tam anlamıyla geçindiremiyor ve çevresi tarafından da ezik bulunan bir tip. Russell Crowe tarafından canlandırılan Ben Wade ise azılı bir kanun kaçağı ve korkunç bir çetenin lideri. Ben Wade her türlü soygunu başarıyla yapabilen ve çok hızlı silah çekebilen bir adam. Bunların yanı sıra Ben Wade'in ince zevkleri ve duygusal tarafları da mevcut. Günün birinde Ben Wade yaptığı bir soygun sonrasında kasabada vakit geçirmektedir. Kasabanın barında vakit geçirirken şans eseri yakalanır. Ben Wade'i Yuma'da asmayı planlarlar. Ancak onu Yuma'ya götürmek oldukça büyük bir iştir. Çünkü Ben Wade'in çetesinin onun için geleceğini herkes bilmektedir. Birkaç kişinin gönüllü olduğu bu ekibe cesur bir insan daha gereklidir. Dan bu görevi iki yüz dolar karşılığında yapabileceğini söyler. Böylece Ben Wade'i Yuma trenine bindirmek için olan yolculuk başlar. Bir süre sonra Dan'in oğlu William da bu yolculuğa dahil olur. Ben Wade yolculuk boyunca sakin davranır. Çünkü çetesinin kendisi için yolda olduğundan emindir. Aynı şekilde zaten onu götüren insanlar da Ben Wade'in azılı çetesinin onların ensesinde olduğunu bilmektedir. üç on Yuma Treni filminde bütün karakterler dolu dolu işlenmiş. Çete üyelerinin bile yeterince işlenmesi, filmin uzun olmayan süresini ele aldığımız zaman oldukça başarılı bir filmi ortaya çıkarıyor. Sürekli vurulup kırılan bir western filmi de değil. Filmin birçok farklı yönü var. Oyunculuklar üzerinden çok fazla konuşmak yersiz. Russell Crowe karakteriyle adeta bütünleşerek filmi doruklara çıkartıyor. Aynı şekilde Christian Bale oynadığı karakterin hissettiği bütün duyguları yansıtabiliyor. Dan'in oğlu William'a hayat veren isim Logan Lerman. Bildiğiniz üzere Percy Jackson filmleriyle büyük bir çıkış yakalamış olsa da bu filmde henüz bir çocuk. Kariyerinin ilk adımlarını atarken üç on Yuma Treni filminde gerçekten çok başarılı bir oyunculuk sergiliyor.
Filmin aksiyon sahnelerini ele aldığımız zaman vizyon tarihi ve yapım tarihini düşünmek lazım. Bu dönemlerde de günümüzdeki gibi western filmlerine olan ilgi epey azalmıştı. Bu yüzden de western filmlerinin bütçesi geçmişte olduğu kadar yüksek değildi. Birkaç patlama sahnesi barındıran ve geneli klasik western aksiyon sahnelerinden oluşan filmin efektleri hiçbir yerde sırıtmıyor. Patlamalar gerçekçi ve olağan. Silahlı mücadelelerde hiç ama hiç yapmacıklık yok. Kısacası filmin türünü düşündüğümüz zaman üç on Yuma Treni'nin aksiyonu gayet de yeterli. üç on Yuma Treni bir western filmi olsa da birçok farklı noktası var. Her film gibi birazcık klişeden besleniyor. Ancak yine de dediğim gibi western filmlerinin birazcık ötesinde bir senaryoya sahip. Bunun yanı sıra üç on Yuma Treni'nin en can alıcı noktalarından birisi müzikleri. üç on Yuma Treni'nden kısaca sizlere bahsettik. Bu filmi kesinlikle izlemenizi öneriyoruz. Western filmlerine aç olanlar ya da western filmlerini hiç sevmeyenler bu filmi izledikleri zaman memnun kalacaklardır.